Herkese merhaba. Küçük ama etkisi büyük, çok güzel, şahane bir yoga dersi videoya çektim. Hem kolay olması, hem yapılabilir olması, hem de her gün düzenli yaptığın zaman faydasını görebileceğim bu derse hazırsan gel bakalım birlikte başlayalım. Matımın önündeyim. Ayaklarımı birleştirdim. Omurgam dik, boynum rahat. Avuç içlerim karşıya bakıyor. Surya Namaskar'la başlayacağım. Aldığım nefesle kollarla yukarı uzadım. Göğüs kafesi ne kadar yukarıya gösterebilirsen o kadar iyi. Kalça öne, göğüs kafesi yukarı. Nefesi verirken geldim öne. Başımı ayak ucuna doğru ne kadar uzatabiliyorsam o kadar uzatmaya çalışıyorum. Kalçayı indirdim, dizlerimi büktüm. Attım sağ adımı geriye. Dizim karşıya bakıyor. Bakışım karşıda. Kalçayı aşağı bastırıyorum. İyice kalçayı aşağı bastır. Burundan derin nefes al. Sakince nefes verirken avuç içlerimi bastım mata. Sol adımla geriye gittim. Plankteyim. Karnım sıkı. Omuz, el bileklerim aynı hizada. Sık karnı iyice, kalçanı sık. Nefes verirken önce dizlerimi yerleştirdim. Tam avucumun hizasına. Dirsekleri büktüm. Göğüs kafesimi yerleştirdim. Çenem yerde, bakışım karşıda. Derin nefes al. Sakince nefesini bırak. Al derin nefes. Nefesi verirken göğüs kafesimi sürükledim. Kobra. Bakışım karşıda. Kalçayı iyice mindere bastırdım. Göğüs kafesim tam karşıya bakıyor. Çenem tam ortada. Burundan derin nefes al. Sakince nefesini bırak. Al derin nefes. Nefesi verirken bas ayak parmak uçlarını mindere. Karnı sık, kaldır kalçayı, aşağı bakan köpek. Ayak tabanlarını iyice bas mindere. Sırtını iyice bastır. Dizlerini bükmemeye çalış. Nefesini sakinleştir. Al derin nefes. Nefesi verirken gel sağ adımla ellerin arasına. Göğüs kafesin karşıya bakıyor. Bakışın karşıda. Kalçanı bastır iyice aşağıya. Derin nefes al. Sakince nefesini bırak.
Al derin nefes. Nefesi verirken gel arkadaki adımla öne, başını ayak ucuna doğru iyice uzat. Sırtı bastır, üst bacağına yaklaşsın. <laughs> Venüs'le birlikte biz ders yapıyoruz. Aldığım nefesle uzandım yukarı. Aç göğüs kafesini. Kalça öne, göğüs kafesi yukarı. Nefesi verirken geldim öne, başım ayak ucuna doğru iyice uzandı. Diğer bacağı yapacağız. Nefesi verirken dizlerimi büktüm. At sol adımı geriye, göğüs kafesim tam karşıda, bakışım karşıda. Derin nefes al. Sakince nefesini bırak. Kalçayı iyice aşağıya bastır. Al derin nefes. Nefesi verirken bastım avuç içimi yere, attım sağ adımı geriye, karnım sıkı, kalçam ortada. Sık karnı, omuz, el bileği aynı hizada. Nefesi verirken önce dizlerimi yerleştirdim, avucumun içine dirsekleri bükerek göğsümü yerleştirdim. Çenem yerde, bakışım karşıda. Derin nefes al. Sakince nefesi bırak. Derin nefes al. Nefesi bırakırken göğüs kafesini sürükle. Kobra hareketindeyim. Tam karşıya bakacak şekilde göğüs kafesini iyice karşıya göster. Kalçanı da mindere iyice bastır. Dirseklerim düz. Mümkün olduğunca düz tabii ki. Sen yapabildiğin kadarını yapacaksın. Bas parmak ucunu mindere, karnı sık, kaldır kalçayı. Aşağı bakan köpek, sırtını iyice içeri bastır, dizlerini bükme. Ayak tabanlarını yere iyice basmaya çalış. Topuklar yukarıda olabilir, fark etmez. Sen sadece basmaya çalış. Nefesi sakinleştir. Al derin nefes. Nefesi verirken gel sol adımla ellerin arasına. Bakışın karşıda. Kalçayı bastır iyice aşağıya. Bakışın karşıda. Nefesi sakinleştir. Bedenini sakinleştir.
Surya Namaskar en etkili çalışmalardan biri aslında. Düzenli pratik ettiğin zaman sadece Surya Namaskar'ı bile müthiş faydasını göreceksin. Bas avuç içini yere. Gel arkadaki adımla öne. Başını ayak ucuna doğru iyice uzat. Al nefesi, uzan yukarı. Aç göğüs kafesini. Kalça öne, göğüs kafesi yukarı. Oh. Sakinleştir bedenini, avuç içlerin göğüs kafesinde. Salla bacakları, rahatla. Görüyor musunuz? Alın teri dedikleri aslında bu ter ne kadar kıymetli. <laughs> Yine minderin önündeyim, ayaklarımı birleştirdim. Bakışım karşıda, omurgam her zaman dik. Savaşçı yapalım. Aldığım nefesle attım sağ adımı geriye. Sol dizim doksanda. Diz, ayak bileğim aynı hizada. Önemli olan bu, arkadaki bacağım da dümdüz olacak şekilde uzanıyor geriye. Ayak parmak uçlarım otuz derece kadar diyelim. Öne doğru bakıyor. İki kalça kemiğim tam karşıda. Kollarla yukarıya uzadım iyice. Kalçam diz kapağımla aynı hizada olmaya çalışsın. Çok yukarıda değil. Kalçayı indir. Büktüğün dizinle aynı hizaya gelsin. Al derin nefes. Sakince bırak. Al derin nefes. Sakince nefesini bırak. Al derin nefes. Şimdi burada nefesi bırakırken sağ dizi yere indiriyorum. Kal burada. Al derin nefes. Sakince nefes bırak. Al derin nefes. Nefesi bırakırken kaldır yukarı dizini. Ayak tabanını tekrar yere bas. Bir kez daha yapacağım. Al nefes. İndir diz kapağını yere. Ver nefesi, kaldır. Hadi bir tane daha yapalım. Al nefes. Diz kapağını indir yere. Ver nefes, kaldır.
Şimdi aldığım nefesle arkadaki adımla geldim öne. Bir nefes sakinleş. Şimdi aldığım nefesle sol adımla geriye gideceğim. Bu sefer sağ dizim doksanı gösteriyor. Sol bacağım düz. Ayak parmak ucum öne doğru bakmaya çalışıyor. otuz derece kadar eğimli. Topuğum yere basıyor. Kalça olabildiğince aşağıya. Öndeki diz kapağıma hizalı bir şekilde aşağıya kadar indiriyorum. İki kalça kemiğim dediğim gibi karşıya bakıyor. Kollarla iyice yukarıya uza. Göğüs kafesim tam karşıda. Al derin nefes. Sakince nefesini bırak. Al derin nefes. Nefesi bırak. Al derin nefes. Nefesi bırak. Şimdi aldığım nefesle sol dizle indim yere. Kal burada. Al nefes. Bırak nefesi. Al nefes. Bırak. Al nefes. Verirken kaldırdım arkadaki bacağı. Tekrar savaşçı birdeyim. Şimdi burada al nefes, sol diz indir. Ver nefes, kaldır. Al nefes, indir. Ver nefes, kaldır. Son kez. Al nefes, indir. Ver nefes, kaldır. Al nefes, gel öne. Sakinleştir bedenini. Rahatlat. Yine minderin önündeyim. Bu sefer savaşçı iki yapacağım. Demek ki savaşçı birdi. Şimdi tekrar sağ adımla geriye gittim. Aslında aynı duruş. Sol dizim doksan, sağ bacağım olabildiğince geride. Kalçam öndeki dizimle aynı hizada. Yani yukarıda değil, dizimle aynı hizada. Kolları iki yana doğru açtım.
Bakışım sol el parmak ucunda. Göğüs kafesini iyice çevir. Önemli olan burada iki kolumun dengesinin aynı hizada olması gerektiği. Yani öndeki koluna bakarken arkadaki kolunu hizasını unutma. İki kol aynı hizada olacak. Kal böyle. Al derin nefes. Sakince nefesini bırak. Al derin nefes. Sakince nefesini bırak. Al derin nefes. Sakince nefesini bırak. Şimdi burada yapacağım hareket, aldığım nefesle arkadaki eli, eli getirdim ön tarafa, iki avuç için önde birleştirdim. Bakışım karşıda, verdiğim nefesle tekrar geriye açıldım. Bakışım sol el parmak ucunda hala. Al nefes. Arkadaki eli getir öne. Göğüs kafesini çevirdim. Bakışım tam karşıda. Ver nefes. Sağ el geriye. Bakışım hala sol el parmak ucunda. Al nefes. Arkadaki elle getirdim öne. Bakışım en önde. Ver nefes. Avuç içini açtım geriye. Bakışım sol el parmak ucunda. Al nefes. Gel öne. Ver nefes. Açıl geriye. Al nefes. Gel öne. Ver nefes. Açıl arkaya. Al nefes. Gel öne. Ver nefes. Açıl arkaya. Son kez. Al nefes. Gel öne. Ver nefes. Açıl. Aldığım nefesle geldim öne. Sakinleştir. Şimdi sol adımla geriye gidiyorum. Al nefes. Sol adım geri. Sağ dizim doksan. Sol bacağım olabildiğince geride. Savaşçı iki. İki kolu yana açtım. Bakışım sağ el parmak ucunda. İki kolumun dengesini ayarladım. Hatta göğüs kafesim öne doğru gidebilir. Ona dikkat et. Omurgam düz olacak şekilde. Sol tarafa doğru göğüs kafesini biraz kaldır. Yani omurgayı hep dik kullanmaya çalış. Al derin nefes. Sakince nefesini bırak. Al derin nefes. Sakince nefesini bırak.
Al derin nefes. Sakince nefesini bırak. Şimdi al nefes. Arkadaki eli getir öne. Birleştirdim. Bakışım karşıda. Ver nefes, açıl geriye. Bakışım hala karşıda. Al nefes. Getir öne elini. Ver nefes, açıl arkaya. Al nefes, gel öne. Ver nefes, açıl arkaya. Al nefes, gel öne. Ver nefes, açıl. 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 Son kez. Al nefes, gel öne. Ver nefes, açıl. Şimdi arkadaki adımla gel öne. Rahatlat bacaklarını. Yumuşak yumuşak bacaklarının arkasına, içlerine, dışlarına, kalçana, karın bölgene, göğsüne, kollarına, istediğin kadar yumuşak bir şekilde ya da ihtiyacı ne kadarsa o kadar olacak şekilde vur, rahatlat. Sonra ellerini ayaklarını salla.
Kısa kısa dersler, kısa kısa paylaşımlar. İstediğin kadar yapabilirsin. Bu dersi tekrar edebilirsin. Ki tekrar edersen çok daha faydasını göreceksin. Tüm bedeni çalıştırdık zaten. Şimdiden şifa olsun. Sizi seviyorum. Bir sonraki derste görüşürüz.